Merhaba çocuklar. Biz bugün Metehan'ın oyuncaklarını getirdik.
Bilmiyor. Bilmiyor.
Oyuncaklarını ayıracağız değil mi anneciğim? Bakalım neler varmış. Bak kardeşin de merak ediyor, gördün mü? Ne var elinde? Bak Metehan'ın küçüklük oyuncağı şıngırak. Şimdi de kardeşi oynuyor şıngırakla.
Bak.
Evet, mavi arabası var Metehan'ın.
Bak.
Ben sana vereyim anneciğim, sen park yap, düzenle.
Bak.
Bu beyaz arabası.
Bak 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 bak.
Bunu da koyabilirsin yere. Bakayım o ne? Dürbün. Nereye bakıyorsun?
Köpek balığına bakıyorum.
Köpek balığı. Evde köpek balığı olur mu annem? <laughs> Köpek balığına bakıyormuş Mete.
Balığı.
Tamam, onu da böyle yere koyduk. Şimdi bakalım neler varmış. Wow, Metehan'ın beyaz jipi varmış.
Yine bir ya.
Koy kenara onu da. Evet, Şimşek McQueen uçak araba. Bakalım burada jipi var. Bu şekilde Şimşek McQueen. Kim aldı annem o arabayı sana?
Ben.
Sen aldın, sen beğendin aldın.
Evet.
Şu diğer arabayı da Metehan tıraşa gitmişti. Uslu durduğu için babası hediye almış değil mi annem?
Evet.
Bakalım başka neler varmış poşetin içinde. Aa, ben burada bir tane telefon gördüm.
Evet.
Telefon. Kimi arayacaksın telefonunla?
Mom. E.T. Alo Yiğit.
Yiğit'i arayacak.
Ne yapıyorsun? Konuştum.
Konuştu. Ne yapıyormuş Yiğit?
Evde şiş yapıyordu.
<laughs> Evde iş yapıyormuş.
Evet.
Bakalım tamir setini buldum.
Evet.
Bak bu da araba şeklinde, gördün mü?
İçine bak.
Bak bunun malzemeleri nerede?
Tak tak tak.
Evet, iki tane malzemesi kalmış. Diğer malzemelerini de bulalım, tamam mı?
Tamam.
Bak kardeşin de merak ediyor. Bakıyor sana, yardım etmek istiyor abisi.
TV.
Bakalım başka neler varmış. Aa, bu kırılmış, gördün mü?
Uh-oh.
Tekerleri çıkmış. Koy oraya onu tamir. Ama onu şöyle bir ayıralım. Tekerlerini bulabilirsek tamir ederiz.
Top top.
Bak top, pembe top.
Doktor seti.
Kardeşin oynayabilir bu topla.
Doktor seti.
Al bakalım Kılıç Arslan. Ne buldun? Bakalım. Evet, bu da doktor setinin malzemesi. Şuraya koyalım. Bak oyuncakların hep karışmış burada.
Bak.
Evet, bu da davulu. Bak bakalım düğmesini çalıştır. Nerede düğmesi? Ay çalışıyor Metehan, pili varmış içinde, gördün mü? Düğmelerini de bas. Bak şurada mı?
Güvercin ile karınca.
Aa, hikaye anlatıyor bak.
Bir güvercin.
Güvercin ile karınca. <laughs> Metehan çok komik. Küçük.
Aa, Kılıç Arslan da oynasın abisi. Bir kere de Kılıç Arslan basabilir mi düğmesine? Kılıç Arslan. Ne bulduk biz? Bak burada kepçen de var, gördün mü? Kepçeni koydum. Bakalım Metehan neler varmış. Onu biraz kardeşin oynasın anne. Olur mu? Biz bakalım bak. Bak burada başka neler var. Bunun harfleri düşmüş. Harflerini bulalım mı? Metehan davulu çok sevdi. Davulu çok mu sevdin Metehan?
Evet.
Bakalım başka neler var. Oy oy oy, oyuncak gelmiş ayağına.
Çabuk çabuk.
Tavuk bulduk biz. Tavuk bulduk.
Ben de bunu.
Çevir bakalım düğmesini, çalışıyor mu? Bir bakalım, tahtanın üstüne koy. Bak Kılıç Arslan tahtanın üstüne tavuk. Bak gidiyor, çalışıyormuş. Çok güzel. Başka neler varmış burada? Bak bu iğneni de buldum, gördün mü? Bu da doktor setinin malzemesi, yanına koyalım.
Benim gibi.
Helikopter çok güzel. Koy bakalım, çalışıyor mu? İçinde pili var mı? Bir bakalım.
Var.
Düğmesi var mıydı altında onun? Bak şurada düğmesi vardı onun.
Bir şey yok.
Düğmesi yok. Nereden çalışacak bu anneciğim?
Aa, elimde biliyor.
Elinde. Başka ne varmış? Baban iki tane almıştı o helikopterden. İki tane olması lazım.
Traktör.
Aa, traktörün kuyruğu kopmuş mavi helikopterin.
Nereden koptu?
Kuyruğu çıkmış.
Hangi bir?
Bakalım poşetin içinde burada mı? Aa, market setinin üzüm. Nerede market sepetini anneciğim? Buraya koymuşlar.
Anne ben ne buldum ben?
Harf buldun. Hadi onu koy bakalım şuraya, kaybolmasın. Hangi harfi buldun? Bakalım.
Kemik.
Evet, aferin sana <laughs> kemik.
Kemik. Kemik.
I harfi. Kemik şeklinde değil mi? Hani bak bu market sepeti. İçine üzümü bulduk. Başka neleri bulalım? Evet, bak ketçabı bulduk. Bunları da koyabilirsin içerisine sepetinin. Başka ne bulduk bakalım. Bak bu harfleri de buldum ben. Burada kalmış. Hadi harfleri de koy yerine.
Nane.
Oradan koyabilirsin. Bak şunu da verir misin? Birazcık kardeşin oynasın. Al bakalım, çok güzel. Bak bununla vurabilirsin davuluna. Oğlum benim. Başka ne bulduk? Bak K harfini buldum sana, gördün mü? Metehan. Bak muz da buldum. Bu muzu da koyabilirsin sepetine.
Nane.
Aa, havuç buldum. Bir tane havuç. Başka balık buldum. Akşama balık yiyelim.
Başka neler varmış? U harfini buldum. Başka? Aa, bu da Metehan'ın küçüklük oyuncağı arkadaşlar. Bakın.
Evet.
Şimdi kardeşin oynayabilir bu oyuncağınla. Kılıç Arslan bak. Gözleri de var burada anneciğim.
Anne bak yerleştirdim.
Başka da toplar var. İki tane de top buldum. Diğer oyuncaklarım nerede bir bakalım. Bakalım bakalım. İtfaiye arabasını buldum.
Kındış.
Kırılmış. Onun da tekeri kırılmış. Tamir etmemiz lazım.
Aa, tatlı.
Toplar. Bir tane de kardeşin elinde vardı top. Bu da bizim kuklamız.
Evet.
Yaşlı dede. Bu da fil. Fil buldum. Filin de bu.
Aa, ben
Ama bak onun da tekeri kırılmış. Gördün mü? Bunu da tamir edelim.
Tamam.
Başka neler var? Traktör buldum sana.
Tamam. <laughs>
Başka fil var. Bakın burada fil buldum sana. Hem de içinde zili var. Bakar mısın? Salla böyle. İçinde zili var onun. O da senin küçüklük oyuncağındı biliyor musun? Başka ne varmış? Vuu, helikopteri bulduk biz oğlumla. Wow, burada ne var? Geliyor, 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 geliyor polis arabası. Polis arabasını da koyabilirsin yanına. Başka? Ama biz bu helikopteri bulamadık. Nerede acaba bu helikopter? Kuyruğu kopmuş, gördün mü?
Tamam. Evet.
Kuyruğu kopmuş mavi helikopterin. Onu da bulmamız lazım, tamam mı? Kayboldu.
Al.
Hadi bir dizelim arabalarını, otopark yapalım.
Tamam.
Hadi bakalım diz arabalarını. Bak bir tane de burada.
Bebek. Bebek bebek.
Bebek. Bu bebeğin ismi neydi?
Bak.
Aa, boynunu çeviriyor bebeğin.
Ay.
Kafasını çevirdin, gördün mü?
Evet.
Ağlar oğlum, öyle yapma. <laughs>
Burasını.
Hadi bir şu telefonunu al, bir Yiğit'i arayalım. Yiğit ne yapıyormuş? Okula gitmiş mi bir soralım mı?
Nane.
Bak karşıda. Bak orada duruyor telefonun. Evet. Bir ara bakalım.
Git git. Bir yaşında.
Bir yaşın.
Alo. Yiğit ne yapıyorsun? Ya da zaten. Gel git.
<laughs> Ne yapıyormuş Yiğit? Okula gitmiş mi?
Evet.
Sen de gidecek misin okula?
Evet.
Evet ama şimdi evdeyiz. Evde oyun oynuyoruz. Sonra okula gidecek benim oğlum.
Evet. Bak taktım.
Bu da Şıngırak. Metehan'ın küçüklük oyuncağı, şimdi kardeş oynuyor.
Bunu buraya takıyorsun.
Değil mi annem?
Bunu buraya takıyorsun.
Evet. Onu oraya tak bakalım.
Kırmızı.
Metehan, bunun arkasında horozla inek vardı anneciğim. Nerede onlar?
Yine yok.
Diğer oyuncak poşetinde mi acaba, paketinde?
Evet.
Diğer oyuncakların içine bakmamız lazım onun için.
Takamadım.
Hadi şimdi
Takamadım.
takamadın mı? Ben yardım edeyim mi sana?
Evet.
Ben yardım edeyim sana. Sen de bana yardım eder misin?
Evet.
Bak buraya takılacak bu. Tut. Taktık.
Ay, ay.